Şeker Kızı TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyorum arkadaşlar? Sizlerle birlikte YouTube'a nasıl video yüklenir bunu göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle ne yapmak istiyorum? Arkadaşlar, YouTube'a nasıl video? Tabii ki de öncelikle arkadaşlar tabii ki YouTube'da gerek yani bir kanalın mecbur olarak olması gerekiyor. Tabii benim bir hesabım var arkadaşlar. Hata var. Onu göstermeyeceğim şu anda. Şimdi arkadaşlar, ilk öncelikle YouTube'da bir hesabınız olması gerekiyor. Bunu söyledim sizlere. Şimdi arkadaşlar diğerine geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle kanal logomuzun yanının diyor. Yanında yani en sonda oluştur diye bir şey var. Böyle kamera işareti artı. Buna tıklıyoruz. Bu arada canlı yayın nasıl yapılır? Buradan canlı yayın yapmayacaksınız ama ben video yüklüyorum. Video yükle. Tıklıyoruz arkadaşlar. Şu an kulaklarım patladı. Geçmiş selam gönderiyorum. Bak, dinle. Buradan dosya seç diyoruz arkadaşlar. Ben buradan gördüğünüz gibi burada bir sürü videom var. Ben bunu bilmiyorum arkadaşlar. Hep böyle geliyor. Her açtığımda bilgisayar bu geliyor. Şimdi arkadaşlar ben bir tane video arkadaşlar bunu sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane ben video yükledim. Burada bu video için falan değil, yani genel olarak genel anlamda hemen göstereceğim size. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, burada böyle bir video yayınlamak istedim arkadaşlar.
Bugün sizlere hesap nasıl açılır bunu göstereceğim ve bu bir hesap şeyi değil yani bu arada.
Burada size nasıl ikinci ya da üçüncü ya da dördüncü
YouTube hesabı yayınlanır, yani YouTube hesabı açılır diye video yayınlamıştım arkadaşlar.
nasıl diyeyim, ilk defa YouTube'a başlayanlar için hesap şeyi falan değil arkadaşlar.
Yayınlamadım da şimdi yayınlamayı göstereceğim.
Bu mesela
Daha demin seçtim arkadaşlar.
hesap değiştiriyorum arkadaşlar.
Şimdi benim iki tane hesabım var.
Hemen sizlerle birlikte bu videoyu yayınlayacağım arkadaşlar.
Ben bir tane daha eklemek istiyorum mesela. Bu şekilde.
Şöyle durdurayım.
Bir defa bu videoyu yayınlayacağız arkadaşlar. Nasıl yapılacağını da gösteriyorum. Bak. Evet arkadaşlar, sonra burada dosya seçtikten sonra buradan videomuzu seçiyoruz. Hangi video arkadaşlar? Burada nasıl bakabiliriz? Ben diyeceğim aç. Mesela benim arkadaşlar ne diyor? 678 arkadaşlar. 670 görmedim için. Arkadaşlar şurada 678 diyor, onu görüyorsun. Oradan anlayabiliyorsun. 678 olanmış. Hemen bakalım. 678 hangisi? Evet, 670.
Burada 678 o zaman buymuş arkadaşlar. Çünkü videomda da 678. Şimdi ne yapalım? Hemen buna hatta isterseniz buna tıklayıp aç diyebilirsiniz. İsterseniz bunu buraya sürükleyebilirsiniz. Ben sürüklüyorum genelde. Sonra burayı kapatın. Arkadaşlar sonra burayı silin. Mesela. Sildikten sonra burada zorunlu bir başlık. Burayı yazacağız arkadaşlar. Ben yazıp geliyorum çünkü bayağı uzun. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde bir başlık yaptım. Bu arada arkadaşlar nasıl emoji şey yapılır göstereceğim. Arkadaşlar burada böyle bir tane şu işaret var ya, şu aşağıdan. O yüzden aşağıdan şurada şöyle. Burada bir işaret var arkadaşlar. Kameramı döndüreceğim. Döndürebiliyor muyum? Ekran mı şu anda? Evet. Şurada arkadaşlar altta bir tane başlat diye bir düğme var. Onu tıklıyoruz, yani ona tıklıyoruz değil de ona basılı tutuyoruz klavyedeki şeyine. Basılı tutuyoruz, sonra bir de noktaya basıyoruz. Noktaya bastım ve buradan şey yapıyor. Buradan emoji aratabilirsiniz. Şey yapmıştım. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yapıp sonra buradan seçebiliyorsunuz. Buradan da hemen merhaba arkadaşlar. YouTube. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde yazdım. Hemen bir ünlem koyayım. Ünlem. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra burada demiyorum yani şu anda şey yapamıyorum ama video yüklendikten sonra ben yapacağınızı gösteririm. Buradan bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada evet çocuklara özel deyince arkadaşlar engelleniyor videom. Nedense böyle. Engelleniyor. Ben ama zaten bütün videolarımda hayır çocuklara özel diyorum. Ne bileyim yani öyle değil diyorum. Sonra ileri diyoruz. Sonra bitiş ekranı ekle. Bunu ekleyebiliyorsunuz ama ben şimdi eklemiyorum. Ben video bittikten sonra arkadaşlar, yani video komple yüklenince arkadaşlar ben en son onu ekliyorum. Şu an eklemeyeceğim. Ama siz direkt şu an ekleyebilirsiniz. İleri. Buradan herkese açık yapıyorum ben. Hiçbir zaman gizli ve dışı yapmadım. Hep bunu. Herkese açık arkadaşlar. Herkese. Burada hemen ilk gösterim olarak ayarla ne demek? Mesela ilk hemen YouTube şeyini açtığınızda ilk olarak orada şey olacak. Video oynatılacak. Şey olacak. Hatta ben size bir örnek göstereyim ama ben şu an ilk gösterim olarak ayarlamayacağım. Yayınla diyorum. Ve arkadaşlar bitti. Ay, Arkadaşlar eğer siz yayınlanmadıysa, yani daha yayınlanıyorsa şuradan kapat diyorsunuz ve şurada zaten çıkıyor orada. Nasıl diyeyim, şey diye. Videonuz yayınlanıyor işte şu kadar dakika kaldı. 58'de 57'de falan diye göstertiyor arkadaşlar. Şimdi bu arada ben bu kadar video yükledim. Bu arada nasıl hemen şey yapacağınızı göstereyim. İsterseniz direkt deminki gibi yapabilirsiniz. İsterseniz de şöyle ayrıntılara tıklıyoruz. Ve ben bunu göstermeyeyim arkadaşlar. Ben bunu farklı bir videoda gösteririm. Onu farklı bir videoda gösterdim. Bu onun videosu değil şu anda. Neyse arkadaşlar, bu <laughs> hemen sileyim. Arkadaşlar video değdi. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz eğer aşağıdan videomu beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Yani şuna. Hemen şuna basarak arkadaşlar beğenebilirsiniz videomu. Baş parmak yukarıda mı? Beğenme işareti bu. Like like bu like. Sana öğreteyim. Bu şekilde. Bu ne? Abi daha dün şeydi ya. Abi daha demin şeydi. Engellenmiyor. Bu nasıl engelleniyor? Benim bütün videolarım engelleniyor. Allah seni bela. Şu videoda bana şunu söylettin ya artık. Bu arada arkadaşlar ben bayağı yorum alıyorum. Roblox'ta video. Hep ben arkadaşlar videoda çekmiyorum. Daha sonra çekeceğim çünkü bir sürprizim olacak. Onun için şu anda yap. Ben daha şey konuşamıyorum bugün. Arkadaşlar ben daha onun şeylerle ben böyle çok güzel bir sürpriz yapıyorum. Onu yani çok güzel bir video hazırlayacağım. O yüzden arkadaşlar onun için bekletiyorum size. Çok ben 19 Aralık'ta yayınlamadım. Gerçekten ben bunları 19 Aralık'ta yayınlamadım arkadaşlar. Ben günde nasıl 3 video çekeyim? Uzun uzun. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Çok sevinirim. Oldu. Çünkü şu anda arkadaşlar bu videoyu muhtemelen yani sabah izliyor. Şu anda birazdan izliyor olabilir. Akşama doğru hatta ışığı da kapattım. Işık kapalı olduğu için şu an zar zor parlak. <sighs> Operada var ya, nefret ediyorum. Şunun Ben bu şeyini engelleyeceğim ya. Ben bunları engelleyeceğim. Hatta araba şeyleri geliyordu sürekli böyle Opel falan. Onları engelledim arkadaşlar. Şu an rahat çünkü durmadan gerçekten ne diyorum size, saniyede böyle 10 tane geliyordu gerçekten. Böyle şey yapıyordum. Mesela bir şey şuraya bir tane geliyordu, tamam mı? Sonra ben onu çarpıya basıyordum. Tam şuraya tıklayacağım. Daha tıklamadım. Şöyle şunu şöyle anca getirdim. Anında bir tane daha geliyor. Gerçekten o kadar gıcık ediyordu. En son engelledim. Artık yeter dedim. Arkadaşlar kanala abone olmayı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.